İyisi oyuna girdik. Kötüsü. Şarjım tam %11. Şarjım bitene kadar sizle oynayacağım. Sesini kısayım. Şarjım bitene kadar sizinle oynayacağım. Bir oda kursun arkadaş gelsin de. Ya da ben kuramıyor muyum ya oda moda?
Kuruyorsun.
Kulüp oda nereden kuruluyor? Yok, no bu değil. Evet, gönder. Oda kurmak. Nereden oluyor acaba? Buradan mı acaba bakayım?
Nasıl çıkıyoruz oraya ya? Biri söyleyebilir mi? Yoksa ben gidip onların Sihir'e giderim.
Burası da değil. Odayı nasıl kuruyoruz? Oda kurmayı bilmiyorum. Yoksa buradan mı? Yok.
Bir şey mi demişsin?
Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin?
Oraya nasıl çıkacağız?
İçi orta bir sade. Haydi bana de. Evet arkadaşlar, gelecek misiniz? Gelmeyecek misiniz? Ha, seni geçmişim, iyi yapmışsın.
Gelmeyecek.
Gel Veyse gelelim, gelsene sen. Mert Mehmet Tub yaz gel. Ekle beni kanka.
Bug'a girdi değil mi bana?
Şey yapsana ya, oda mı açacağım bir şey diyordun. Açsana, açılıyor bu oda, ben bulamadım. Aç aç, 10 kişilik oda aç.
Ha.
Nasıl açılıyor bana da öğretsene. Merak ediyorum.
Şuradan çıkamadım. Ben oraya çıkacağım.
Cimbom Galatasaray şampiyonsun cimbom bom.
Ettim. Ettim. Ben oraya çıkacağım. Ben telefonu yıllar bırak.
Tamam sen bize eklesene, bizimki daha kolay. Mert Mehmet Tub yaz. Mert Mehmet Tub, bak oraya yazaya bak şimdi göstereyim.
Onunki ne ki?
Bilmiyorum. Mert Mehmet Tub.
Ama
Ula hani daha bu muydu? Kabul et. Evet çıkalım şuradan. Ay ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ne yapıyorsun ya? Heh, 10 kişilik şeyi kurduk. Gelmek isteyenler gelsin arkadaşlar.
Ben oraya nasıl çıkayım?
Dostluk savaşına gel ya şuraya şeye odaya.
Tamam gel. Aleykümselam. Aleykümselam. Gelin birlikte savaş edelim arkadaşlar. Hepiniz katılabilirsiniz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 yazıyor.
Aşağı.
6 6 mı şey yapacağız, savaş edeceğiz?
Sanırım evet. Hayır, 3-3. 3-3 yapacağız.
Davet edebilirsin diyor ama nasıl yalnızca takımı oluşturan kişi başkalarını davet edebilir.
8'e.
Yani sen davet edebilirsin. Ben yapamıyorum. Yetkiyi bana ver. <laughs> Bir şey olmaz, ne olacak ya, hiç sıkıntı yok. Sadece ateş edeceksin. Ben kuracağım, nasıl kurayım işte, söyle bana. Sen buradan bir at bizi. O da nasıl kuruluyor bana söyle. Tamam olur, hiç fark etmez. Bir yayını beğenin arkadaşlar. Nereden çıkacağım? Attın bizi bir şeyin içine, ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Takımdan ayrıl, tamam buldum. Evet, nasıl kuruluyor anlat bana. O da kurma işini.
Bir şey öğrendim.
Yanda nerede? Sağ sol. Sağda. Burada haberler arkadaşlar, kulüp yazıyor. Hangisine tıklıyorum?
Arkadaşlar.
Buradan mı kuruluyor?
Kulüp mü?
Dur bir yazsın bize. Bir şey yazsın bize. Durun, oda kuracağız arkadaşlar. Son %10 şu elmasın yanında. Elmas, elmasın yanında.
Elmas şurada.
Sağ tarafta elmas nere var ula?
Elmas bu.
Dur kanka dur, ha buraya oda açmaya çalışıyoruz. Az bekle.
Ya niye girilmiyor?
Şundan bir ayrılayım, durun. Elmasın yanında diyor.
Ben bunu açıklamaya hayatta imkansız.
Fatih, elmas hangisi? Ben mi göremiyorum?
Ama sana elmas da.
Ha bu mu? Kupaya mı yağını? Kupaya, ha şu elmasın yanı. Tamam, 3 çizgi tıkladım. 3 çizgi niye demiyorsun ona kanka ya? Şimdi neye tıklıyoruz?
Ama çıkıyorum az daha.
Durun arkadaşlar, oda kuracağım. 10 kişiye böyle fazla kişi oynayacağız. Dostluk savaşı. Tamam. Ha, şimdi sizi davet edeceğim. Aktif misiniz? Ya nereye gittin ya? Ama hiç aktif olan kimse yok ki burada. Ben mi göremiyorum? Şimdi ne yapacağım? Nasıl yapacağım? Tamam, birisi geldi.
Yine siz istek atacaksınız herhalde. Öyle geliyor bana.
Evet öyle, onlar istek atacak, sen kabul edeceksin.
İstek atın. Gelmek isteyenler gelsin. Tamam. 2 3 olduk. Başka gelmek isteyen.
Niye çarpıyorsun Allah?
Sen de gelsene Brawl Stars'a ya.
Yok istemiyorum ben Brawl Stars'ı.
Gel gel, ben çok seviyorum bu oyunu.
Sevmiyorum. Hep kaybediyoruz.
Yok yenecek ya, az önceki bölümü hep yendik.
Yenmiş.
Evet, gelmek isteyenler arkadaşlar. Sizi bekliyoruz. Takım kodu XWD7ENKV.
Yes.
Takım koduna basın gelin hadi. Girip gelin.
Aldım aldım.
Aldım beni. Ha, hadi Cozun Aydın. Hadi Brawl Stars'a gel. Brawl Stars'a gel.
Aldım.
Gelin arkadaşlar takım koduyla. Ha, bu da olmuş mu? Yok.
Yes.
Hadi bekliyoruz sizi arkadaşlar. Uçun, nereye uçalım?
Sonra ne diyor?
XWD7ENKV.
Baksana. Baksana. Hora ne diyor?
Ne botu ne diyorsun ya?
Hora ne diyor bak.
Ne güzel işte, gel katıl bize de yenelim de karşı takımı. 20K'yı biliyorsun. Gel oyna da görelim 20K'nı.
Ben mi?
Kim? Ben geldim. Evet gel. Evet, bir öldürüp bir kaçan Kerem'di.
Ha, bu geri gitmişti de.
Hem bize bot değil hem Celo da yenmiyor. Bot seni. <laughs> Sen olmayasın bot. <laughs> Evet arkadaşlar, yeneceğiz inşallah.
İsmin ne, Mert Mehmet mi?
Az önceki canlı yayında şey yaptık ya, bayağı bir oyun kazandık. Evet, gelmek isteyen o. Hı hı, tabi tabi. Gelsin de görelim.
Bu arada siz hepiniz ben Bu arada ne yapacağız biliyor musun?
Mortis gel, seni de görelim Mortis.
Siz hepiniz bana karşı.
<laughs> Mortis Zortis oldu.
<laughs>
<laughs> Ha, gelemiyor.
Siz üçüncüsünüz.
<laughs>
<laughs> Bana karşısınız ha.
Mortis Zortis gel de görelim.
Kaybedersem
Mortis korktu, gelemedi.
Mortis.
<laughs> Gel de görelim seni bakalım nasıl yeniyorsun 20K.
Bir de bot diyor. 20K ben miyim?
Yok, bir tane Mortis Zortis var da. Hava yapıyor yandan. Gelemiyor korkaya.
Ha, hani 20K'dı?
<laughs> Evet arkadaşlar, gelmek isteyenler gelsin, başlayacağız. Son 10 şarjım var. Ben bir şarja koyayım. Tek toplanırız. Bir 20 şarjım olsun.
Yok ya, ben de zaten gaz veriyorum hak gelsin oyuna diye. <laughs> Ay. Mortis Zortis seni bekliyoruz. Kendine güvenen gelsin. Kendine güvenen şöyle gelsin. Bir aksın inadı dize gelsin. Sözünden dönen namert çıksın. Biz de böyle bundan sonra. Bekliyoruz. Gelmek isteyenler gelsin.
Gel buraya.
Brawl Stars sevenleri bekliyoruz. Oraya gelemiyorum. Sen içeri git ya. Ayrı ayrı oynayalım. Fark etmez. Burası çok soğuk. Oraya geliyorum.
Ben bir tuvalete gideyim.
Allah.
Ben bir tuvalete gideyim.
Ha bu sandalyelerin ses var ya.
Ben bir tuvalete
Zortis portis.
Beni bekleyin, ben bir tuvalete gidiyorum.
Tamam.
Siz bir tur oynayın.
Yo şey yapacağız. Çok ola. Hav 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 hav. <laughs> Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Kodu açayım. Takım kodu üstte ya zaten, bu değil mi? Nereden veriyoruz? <laughs> Sözünden dönen namert çıksın. Ay ne kadar büyük yarası varmış ya. Bekledi bekledi, şimdi yazmaya başladı. <clears throat> Bitki. <laughs> Zortingen. Ha, İsmi bitki değil mi onun? Terbiyesiz rezil sen olmayasın.
Ama üçünüze ben nasıl yeneyim?
Herhalde Mortis'in de bu bitki birdi.
Gelen size gelecek zaten 4 kişi olacaksınız. 5, 6 kişi olacak.
Veremiyorum ki Kerem. Nasıl vereceğim onu?
Bakayım kral sen misin?
Şeyi nasıl vereceğim onu?
Ne?
Benim yaptığım işi o yapması için.
Bu mu?
Şuna.
Yapması için mi? At. Bir
Ya onları boş verin arkadaşlar. <clears throat> Kıskananlar çatlasın. Nereye gidelim? Hani nereye? Nereden verebilirim ha?
Sen bir şunları al.
Alamayırım.
Alabiliyorsun.
Tıkladım sana. Taraf değiştir diyor o mu?
Hayatım.
Yorumlar.
Yorumlar üstünde diye basamıyorum.
Efsanevi veriyor sana bir de almıyorsun. Karakter çıkacak belki sana. Al bak karakter.
Anne küçük Mortis Mortis.
Açmıyor bir de ya.
<laughs> Evet, yorumlardan belki basamam diye. Korkanları görüyoruz. Yaluda bizden oynamayla yok 20K'yım, yok zartım, yok cirtim, yok Mortis'im, Fortis'im. <laughs> Hadi. Yeşillik. <laughs> Nasıl yapacağız bakalım. Hadi arkadaşlar biz girelim. Kimse gelmiyor şu anda.
<laughs> Korkuyorum.
Hazırım deyin.
Dişlerim titriyor. İptal. İptal.
Evet, hazırım deyin, başlayalım. <laughs> Evet. <laughs>
En azından annem kötü oynuyor da yenerim.
Haydi.
Karakterlerinizi göremiyorum ha ben.
Yani yapacak bir şey yok. Tek mi kalacak? Olmaz ki öyle. Birimiz oraya geçsin bari. Nasıl olacak?
Yo yo, zaten bu oyunun amacı öyle. Amacı öyle bu oyunun.
Birine bastım bir şey oldu. Ne oldu? <laughs> Nereye gitti?
Attın mı onu?
Ha 3 dolup tekrarın altının 3 dolması lazım da olmuyor işte. <laughs> Ha.
<laughs> Sen hangi karaktersin?
Sen tek başına kalıyorsun. Yenebilecek misin bizi?
Ne bileyim.
Ne bileyim. <laughs>
Bir kişi mi izliyor sadece ha? <laughs> Dayımı yeniyordum da seni. Annem ve ben olsam yenerim de bir şey değil o.
Evet.
Annem korkuyor.
Ama gelen yok işte.
Ya gir, bir şey olmaz. Gir gir.
Nasıl geçireceğim seni alt tarafa?
Geçiremiyorsun işte.
Taraf değiştir diyor ya mesela, hani aşağıya atabilseydim onu keşke.
Taraf değiştir, diğer tarafa gidecek. 2, 3 mü? Kral sensin zaten. Baksana.
Ot.
Kral tacım var.
Hmm.
<laughs> Abi gir bir baş ver ya.
Bak taraf değiştir diyorum. Buraya koy diyorum. Aha tamam yaptım.
Sen benim tarafa gel.
Ya bak işine sürpriz müstür bir bitkisi haydi. Hazırım değil arkadaşlar, başlıyoruz.
Hazır.
Boş yapmayın, boş yapmayın.
Benim yanımdaki hazır değil.
Oynamak istiyorsanız gelin oynayın. Yandan yandan boş etmeyin haydi.
Benim yanımdaki hazır değil. Senin ne karakter olduğunu biliyorum.
Evet Pro, seni bekliyoruz. Gerçek hesap olduğu için şikayet etsen de bir işe yaramaya şekerim haydi.
Ben niye bunu göremiyorum? Yanımdakinin karakterini göreceğim de.
Yarasına bastık.
Yanımdakinin karakteri. Sen görüyorsun.
O şimdi çevrim içi mi değil acaba? Gelir birazdan, bekle. Hah, başlıyoruz. Deret deret.
Anne ben birini yeneyim, sen diğerini ye. Ben okçuyu yeneceğim.
Ben gidemiyorum, durun.
Sen hangisisin? Okçu mu?
Bir el durup bir kaçan kendine gel. <laughs>
Ne ara öldüm? Bu ne?
Demek ki çok güçlüler. Aman Allah'ım.
Sen öldün. Ne?
Çok güçlüler. Kaç kaç lan kaç.
Bu arada benim arkadaşım ha. Yani. Sen bir şey yok. Adım Allah. Üstümde uçup durma.
Evet, geberttik onu.
Öldük.
Yo, yaşıyoruz.
Kapat.
Ah be.
Kaybettik.
Ulan şeylerim bitiyor ya.
Kaybettik. Kaybettik.
Nedir ismi? Atışlarım bittiği için.
Siz de kaybettiniz, ben de kaybettim. Bir tane bot veriyor. 3'e 3'e bir tane bot veriyor bana.
Evet.
Spike.
Ha evet. Bize de o zaman bir bot verdi.
O yüzden mi zor ya?
Evet. Şimdi tekrardan hazırım değil arkadaşlar. Bu son el.
Bot olmasın da.
Karakter değişiyorlar büyük ihtimal, bekliyorum.
Ben değiştim.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Sen korkuyorsun ha.
Böyle selam verin, adam gibi gelin ya. Niye acayip acayip geliyorsunuz?
İtiraf et, sen korkuyorsun değil mi? İtiraf et.
Bekle, girmeyin gelin. Zaten biz sen gelene kadar biz alırız herhalde, bekle.
Kim?
<laughs> Biri gelmek istiyor da.
Ayrılmayalım diye. Ay Ezgar orada.
Yukarı çık kanka.
Ona sakın saldırma. Saldırma adamın. Kaç.
Biz onu öldürürüz kanka.
Yok.
Kaçın, Allah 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 Allah. Son 4.
Ben kaldım. Bir tek ben kaldım.
Sen karşı takımdasın değil mi?
Evet.
Ay kıyamam. Biz seni nasıl öldüreceğiz? Abo, seni nasıl öldüreceğiz biz?
Aha doğdu.
Vurun, gebertin şu pisliği.
Doğdu doğdu.
Doğdu mu?
Aa 3 kez. O.
Evet, birinci olmaya çok az kaldı arkadaşlar.
Öldür şunu. Birini öldürüyoruz.
Gelin bir araya toplanın ama öyle olmaz ki. <laughs>
Ama sizinkiler hep altın canlı.
Kanka nereye gittin ya?
Sizinkiler 1 milyar canlı. Öldüremiyoruz bizimki.
Kanka tek başına saldırma elezesin ya. Oy.
Ben kaldım bir tek.
Ha öldürdük onu. Tamam.
Kaçın.
Şıt şıt şıt. Aha onu da öldürdüm. Durun durun.
Dım dım dım.
Aramayın beni, durun.
Allah. Jesse.
Hadi son iki kişi.
Dın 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 dın
Öyle olmaz ki. Allah Allah vuruyla bizi kaçın.
dın
Dur dur hemen gitme ya. Bu da çok gaza geliyor ya. Saldırın.
dın.
Gebertin ve birinciyiz. Aa, Zortingen Mortingen'e kapak olsun.
Burada kupam kaç tane gidiyor biliyor musun sen?
<laughs> Yo bir tane eksi bir.
10 gidiyor. 10 tane gidiyor.
Evet arkadaşlar, tadında bırakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarın tekrardan yayın açacağım. Pazar günü saat 1 gibi 10.00 gibi yayın açarım, gelirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Maalesef reddetmek zorunda kalıyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar.